<laughs> Ee, bu sızıntı değil. Ee, biliyorsunuz C D Projekt Red'in bol bol e, dosyalara, source kodları falan sızdı, biliyorsunuz bunu. Ee, <laughs> şimdi tabii ki de bazı ülkelerde çıkartırken bazı oyun, bazı ülkeler nudity falan olmasını istemiyor. O yüzden hani bunları kapatma tuşları koyarsın. Ee, Çin'de çıkartırken de bazı mesela kafatası falan koyamazsın. Çin'e oyun çıkartırsan kafatası falan koyamazsın. Bunlar için de oyunlarda flag koyarsın. Hani o, o flag'i oraya çıkartırken o flag'i açarsın ki kafatası olan her şeyi değiştirsin. Ee, flag'in ismi Winnie the Pooh. Bilmiyorsanız e, Çin'in şu andaki yöneticisi Winnie the Pooh'ya benzetiliyor ve bu adam da bundan nefret ettiği için Winnie the Pooh Çin'de banlı şu anda. Yok edecekler. C D Projekt, şöyle söyleyeyim, bu yani siz şu anda Cyberpunk'ın şeyin negatifte olduğunu sanıyorsunuz ya, Steam incelemesi. Haftaya bakın onu. Çok büyük ihtimal C D Projekt Red Çin'den banlanacak. Direkt banlanacak. Banlanırlar direkt. Ya şey olacağını düşünmüyorum. Ay. Ama çok güldüm. Şimdi yalan yok. Hayvan gibi güldüm.